Artık iç çamaşır defilelerine çıkmayacağım. Emir büyük yerden.
Emir Bey haklı.
Değil mi? Aferin Elif. Oo! Hilmi? Ne haber ya?
İyilik Emirciğim, sen nasılsın?
Sağ ol, ne olsun bildiğin gibi işte.
Ne oldu?
Hiç.
Behlül müydü?
Evet.
Burcu'yu tanıyorsun.
Merhaba.
Merhaba.
Elif, Burcu'nun hem en iyi arkadaşı hem meslektaşı. Aynı ajanstalar.
Merhaba, Hilmi.
Memnun oldum.
Ben de.
Otursana. Ne haber? Krizle aran nasıl?
İyi anlaşıyoruz, problem yok.
Aman ne güzel. Böyle konuşabiliyorsan ne mutlu sana. Ne içiyorsun?
Söyledim, getirir şimdi. Yurt dışındasın sanıyordum.
Paris'teydik. Yeni geldik.
Güzel. Ben küçük hanımı tanıyorum bir yerden.
Allah Allah, nereden acaba? Reklamlardan olabilir mi?
Aa evet, pardon. Çok affedersiniz.
Rica ederim.
Ama böyle yüz yüze çok farklı geliyor.
Ben de sizi tanıyorum.
Gazetelerin ekonomi sayfalarında görüyorum resminizi.
Ben de ünlü olmuşum da haberim yok. Affedersiniz. Alo. Buradayım ben zaten. Tamam, geliyorum. Tamam, sağ ol.
Otur. Yeni geldin, nereye gidiyorsun ya?
Bizim Seyis arıyor. Dün kısrağımız doğum yaptı da.
Oo, hayırlı olsun.
Gideyim bakayım şuna.
Ay ne sevimlidir kim bilir.
Gelin bakın isterseniz.
Çok isterim hem de.
Buyurun.
Hemen gelirim.
Acele etme. Buradayız nasıl olsa.
Zor bir doğum oldu. Veteriner bey epey bir terletti.
Çok tatlı.
Heh, Canıtez beni çağırıyor.
Canıtez de benim Arap atım.
Bu İngiliz miydi?
Safkan.
Çok güzel bir hayvan.
Öyle. Bambaşka bir hayvandır bu. Akıllı, asil, duygulu. Çoğu insandan daha hakiki dosttur. Sırdaştır. Dert ortağıdır. Vefalıdır. Efendim, kulüpteyim.
Çıkıyorum ben şimdi hastaneden. Eve gidiyorum.
İyi.
İstersen kulübe de gelebilirim.
Sen bilirsin ama tatsız bugün burası. Biraz daha işim var. Gecikebilirim.
Tamam.
Dönelim mi, ne dersiniz? Buyurun.
Zahmet oldu size, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizi tanıdığıma çok sevindim.
Ben de öyle.
İyi akşamlar.
Size de.
Babam kaldı. En zoru da ona hediye almak.
Kol düğmesi alırız diye düşünmüştüm ben ama.
Ben daha enteresan bir şey bakmak istiyorum.
Şşt. Aa bak kim geliyor.
Iy.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Hediye mi bakıyorsun?
Evet.
Biz de.
Biz tutmayalım sizi.
Behlül Barcelona'da bugün dönüyor.
İyi günler.
İyi günler.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Ya
Ya ne oluyor sana?
niye çekiştiriyorsun?
Sana ne? Ne söylüyorsun Behlül'ü Mehlül'ü?
Yazık değil mi? Bilsin ne var?
Aa, hadi inelim aşağı.
Efendim?
Merhaba Elif, ben Hilmi.
Aa, merhaba.
Görüşemedik.
Ya evet, nasılsınız?
İyiyim. Bir yeni yılını kutlayayım dedim.
Teşekkür ederim. Size de mutlu yıllar.
İstanbul'da mısın?
Evet, evet. Bu aralar çok yoğunum. Hiç kıpırdayamıyorum bir yere.
Tamam o zaman. Görüşelim bir ara.
Olur. Ben de çok sevinirim.
Tamam o zaman. Önümüzdeki hafta ararım seni. Uygun olduğum bir akşam yemek yeriz.
Olur tabii.
Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.